Birinci yaptığı bu. Yoksulu doyurmayı özendirmez. Bak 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 bak. Sosyal devleti tanımlıyor. 1500 yıl önce çöl okyanusunun içine inmiş bir kelamdan bahsediyoruz. 19. yüzyıl İngiltere'si, Amerika'sı, Fransa'sı değil burası. Ey ahali, 1500 yıl öncenin çölünün ortasıdır. Sosyal devleti tanıtıyor. Nasıl tanıtacaktı? İşte böyle tanıtıyor. Yoksulu doyurmayı özendirmez. Ha. Şimdi balyoz geliyor. 4. ayet. Bunlar, bu fiili dinsizler, lisanı ile Allah Allah diye ortalığı velveleye veren, şimdi Allahu Ekber, bütün din istismarcılarının temel siyaset sloganlarından biri haline getirildi Allahu Ekber. Allahu Ekber ne demek biliyor musunuz? Kur'an dininin özetidir. Allah'tan daha büyük hiçbir şey yok. Bildiğimiz ve bilmediğimiz her şeyden o büyüktür. Peki Allah büyükse bu inandığını söylediğin Allah'a niye güvenmiyorsun? Maun suresi Allah'a inandığını söyleyip de Allah'a güvenmeyenleri deşifre ediyor aynı zamanda. İman bir manasıyla da güven demektir. Allah'a güvenmeyen adamın imanı olur mu? Kur'an diyor ki buradan aşağı geçmeyen imandır o. O iman filan değil, ben onu kabul etmem. Sen Allah'a güvenmeden Allah'a inandığını nasıl söylüyorsun? Allah en büyükse niye güvenmiyorsun Allah'a? Bir yandan Allah en büyük diyor, bir yandan da Amerika en büyük diyor. Fiiliyatta en büyük Amerika emperyalizm, lisanla fısıltıya geldi mi Allah en büyük. Nasıl olacak bu iş? Hem Firavun en büyük, hem Musa en büyük. Hem Kur'an en büyük, hem kapitalizmin manifestosu kitaplar en büyük. Nasıl olacak bu iş? Hazreti İsa'nın sözünü kullanalım. Hem Mamon ilah, hem de İsa'nın anlattığı Allah ilah. Nasıl olacak bu iş? İsa diyor ki, Cenab-ı İsa, birini tercih edeceksiniz diyor. İkisi birden olmaz. Ya Mamon'a tapacaksınız ya Allah. Şimdi Maun suresi ne diyor?
Ya hakka saygılı olacaksınız ya dinsizliği kabul edeceksiniz. Ama biz namaz kılıyoruz ediyoruz. Ha, cevap. Mukadder suallere cevaptır. Maun suresinin 4. ayeti. Tefsir derslerinde biz hep böyle derdik. Sual-i mukaddereye cevap. Kur'an. Lanet olsun o namaz kılanlara ki namazlarından gaflet içindedir onlar.
Dua edenlere ki.
Salat kelimesi aynı zamanda dua anlamına geldiği için ama ıslahi fıkhi manada namaz demektir o. Ben kelime anlamını da kesmeyle vermişim. Diyor ki, garip mi geldi size kamu haklarına, insan haklarına musallat olanların dini inkar etmiş sayılması? Namazınızı mı öne çıkarıyorsunuz? Alın o zaman dinleyin. O namaz lanetten başka bir şey getirmez. Fiili dinsizliğin namazla bertaraf edilemeyeceğini de Maun suresinden öğreniyoruz. Hatta Maun suresi bize gösteriyor ki fiili dinsizler namazı bu dinsizliklerini kapatmak için paravan olarak kullanırlar. Ve asırlardır kullanıyorlar. Hanımefendi ve ey ahali, şunu inkar edemezsiniz, bu bir vakadır. Bir ülkede 100 bin tane cami, 80 bin küsür bu camilerde namaz kıldıran görevli insan ve bu işleri kotaran 2 katrilyon küsür parayla devlet bütçesinden bu işleri kotaran bir teşkilat ve bu ülke dünyada ahlaksızlık, yolsuzluk, yalancılık, dolandırıcılıkta listenin ilk 10'u içinde, ilk 4 sıranın içinde. Bunu izah etmeniz lazım. Bu ne demek biliyor musunuz? İslam'ın, peygamberinin ben ahlaki tamamlamak için gönderildim dediği İslam'ın ahlak omurgası yok edilmiştir. Çünkü dinin ahlakı müeyyidelendiren bütün unsurları yok edildi. Namaz. Günlük ibadetler günlük günahları yok eder dedi Emevi ve bunu dinleştirdi. Şimdi adam namazı niye kılıyor? Günlük günahlarını yok etsin diye. İstediği melaneti işler. Çünkü namaz kılıyorsa günlük günahlar yok. Şimdi anlıyor musunuz namazı?
Bitti gitti, sıfırlıyordu değil mi? Öyle düşünüyor.
Sıfırlıyor. Bak bak, haftalık günahları haftalık ibadet yok eder.
Öyle düşünüyor.
Cuma namazı. Niye 3 defa cumaya gitmeyen dinden çıkar diye alçakça iftiralar uyduruyorlar?
Hocam bu konu çok önemli. 60 saniye ara verelim.